Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale internetten bulduğum desteleri deneyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kendi destem zaten bu 4 desteğe koyacağım. 4 deste birden deneyeceğiz arkadaşlar. Nerede denesek 2-2 savaşlarda deneriz arkadaşlar. İnternetten buldum, bazı kişilerden bulduğumuzda. Burada videoyu durduruyorum. Şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar, desteleri yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane golem destesi, bir tane daha golem destesi, bir tane destek destesi. Bu deste neydi lan? Neyse. Bu da golem destesi galiba. 3 tane golem destesi, bir tane destek destesi arkadaşlar. Şimdi bu desteleri ilk başta deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk başta ikinci desteden başlayalım. Ben şöyle bir 2-2 savaşa gideyim. Legendary olmasaydı böyle daha güzel bir maç, başka maçlar olsaydı yapardık. Ama Legendary X maçı var. Adamın destesi bu. Şimdi biz ilk önce adam zengin pet çıktı lan, şu şeye bakın. Kaç bir golemi salalım. Ay, o dev iskeleti zor durduracağız. Ama bu desteğin acayip iksiri kötü ya. Acayip kötü bir iksiri var. Hadi. Uy. Uy. Üf. Abi bu deste acayip yavaş doluyor iksiri. Acayip doluyor abi, nedir bu ya? Kardeş benim deste bu ne? Bu nasıl iksir oğlum? Bu iksir değil ki. Bu iksir değil abi, bu nasıl yavaşlık? Hiçbir şey atamıyorum şu an ama bu kadar çok şey atıyor ki hiçbir şey atamıyoruz. Abi bu şey çok kötüymüş. Deste çok kötü. Ne oldu ya? Ya ne oluyor? Neyse ben biraz daha geleyim. Bu deste acayip kötü bir deste ya. Hiç sevmedim. Hiç uyumuyor. Onun yanında öldür, öldür kanka tıkladı. Tamam. O baksana bir şey atacağım, atamıyorum ya. Nasıl kasmak bu? Benim tabletimde bir sıkıntı mı var yoksa?
Aldı beni Pekka'na ancak ölecek. Golem atıp arkasına savaş şifacısı atıp artı olarak da arkasına bir de gece cadısı atsam acaba nasıl olur? Golem 2 saat önce doğuyor. Allah ya. 2 kat iksir oldu halen daha zor doğuyor. Hadi. Bu bir sattı iyi yattı. Ben de şifacı saldım. Golemimiz gelişsin. Arka bir de gecesi abi yılın kombosunu kurduk. Yılın kombosunu kurduk abicim. Attı. Öldürdük onları. Çok güzel. Abi mük ya. Mük mük. Çok mük bir de şey. Destek kötü diyordum ama maçı kazandık çünkü combo kurula combo bir combo birer combo destesi, ne saldırı ne savunma destesi, birer combo destesi arkadaşlar bu. Ve aldık işte, bu kalemizi aldık. Birinci destemiz oyunumuzu aldı. Ama çok böyle iksir kaldırmayan bir deste yani. Çok merak ettim abi, şunun iksir şeyine bakacağım. 4.5 abi. Fazla. 2 saat iksir oluyor. Şimdi arkadaşlar 3. destemize bakalım. Üçüncü destemiz bakalım nasıl bir şey. Oyuncu aranıyor, bulamıyor. Oyuncu geldi, oyuncu geldi, tamam. <clears throat> O adam biraz troll bir desteğe benziyor. Arkadaşlar bu da ikinci golem destemiz. Yani şöyle ben salayım abi, ben bir salayım. İki yandan saldırımızı yaptık. Rahatız. Benim iksirim şu an az. Elektroizlerin bu deste elektroizleri kullanarak çok doğru bir şey karar. Kıvılcım attı adamlar, şimdi onların yerleri bekleyeceğiz. Sugana elektroizleri hadi aynı yaparsın Berat. Kurmasın adamsın. Adamsın be. Sola golemler iş yapıyor. Golem iyi iş yaptı. Soldan adamlar 11 leveller. Daha yeni gördüm ya. Dalın dalın dalın. Hemen şöyle ben iskelet ejderhaları atayım. İskelet ejderhaları attık. Adam iskeletleri attı bunları durdurmak için. Çok yanlış kullandım iskelet ejderhaları. Onun şifacının kendinden bile oluyor ki. Şifası artık. Ama şöyle barbar birliğini yolladım. Tam ortaya. Hadi çocuklar. Haydi çocuklar. Buz golem abi. Buz golemi iş yapıyor. Kasırga yapalım ya.
At iskeletleri abi. At oraya. Evet arkadaşlar devam edelim. Attık, çok güzel bir saldırı yaptım oradan. Alacağız orayı. Hadi. Hadi çocuklar, aldık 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 aldık. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Öldürün onu. Akılcım ölsün abi. Akılcım yaşamasın abi, ölsün. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Öldürdük Kıvılcım'ı. Sık biraz öyle gözler. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mük. Mük. Şöyle ben bir çekeyim onları. Hoba. Direkt adamın iksirini yedik. Yedik bitirdik abicim. Bu nasıl bir şeydir ya. Güzel deste ama iksir yemedik deste. Adamın destesi de çok güzel. İksir, o da bir iksir yemedik. Oo, güzel saldırılar var arkadaşlar. Burayı da kazanacağız. Şöyle biz de emojimizi yapalım. At at at. Adam nasıl emoji atıyor? Şuna baksana. Şöyle bir emojilerimizi atalım arkadaşlar. Daha çok bakmış ben, tamam. Oh, güzeldi. Bu destede de iş yapıyor. Şimdi öbür destemize geçelim. Dev iskelet destesi. Bunu da bir deneyelim. Şimdi 10... Lan ben normal savaşa girdim. Of ya, ben normal savaşa girmişim. Bilmiyordum abi ya. Evet. Normal. Çat. Koyduk adama. Goblin kafası. Arkadaşlar normal maça girmişim. Çok üzgünüm. Oraya alacaklar gibi ya. Of, Mega Minyon çok pis vuruyor abi ya. O kadar pis vurulmaz. Of of. Ya, İskelet var. Hadi. Hadi. Şükür ya. Arkadaşlar ben burada durdurayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu iki desteği denedik. Şunu denedik arkadaşlar. Şu deste ve şu deste kaldı arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın. Bu kadarlık yeterli. O desteleri de eğer 5 like getirse arkadaşlar bu desteleri deneyeceğim öbürkü videoda. Daha fazla bu videolardan gelmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.